Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere motor beyni, beyinler nasıl resetlenir bununla alakalı küçük bir video yapıyoruz. Aracımızın belli bir aksamları takılı kaldığında ya da mesela arızayı giderdiğimizde arıza ışığımız sönmüyorsa, beyni resetlemeye ihtiyacımız varsa bunu nasıl yaparız? Bununla alakalı kısa bir video yapıyorum. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ben şimdi akümün eksi kutup başını söküyorum. Söktükten sonra benim beynim e, resetlenecek. Çünkü beyine giden elektriği kestiğimiz için e, aracımızın beyni tamamen resetlenmiş olacak. E, niye böyle bir işlem yapıyoruz? E, aracınızın bazı aksamları e, takılı kalmış olabilir. Sensörler takılı kalmış olabilir. Bazen araçlar bu şekilde resetlenmesi gerekebiliyor. Aracınızı bu şekilde resetleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben eksi kutup başımı söktüm. E, on anahtar ile söktüm tabii bunu. Normalde bilgisayarlarda ya da ne bileyim televizyonlarda, elektronik cihazlarda takılı kaldığında e, aynı o sistem gibi düşünün. Bilgisayarı nasıl yeniden başlatıyorsanız e, aracınızın beynini de e, bu şekilde yeniden başlatabilirsiniz arkadaşlar. Ancak unutmayın ki aracınızın e, teybi kod istiyorsa arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle akünüzün kutup başını sökmeyin. Yani beyninizi resetlemeyin. Beyninizi resetlediğinizde e, teybiniz kod isteyeceği için teybinizi kullanamayacaksınız. O yüzden direkt servise gidip e, o kodu almak zorunda kalabilirsiniz. E, eğer kodunuzu biliyorsanız hiçbir sıkıntı yok. O şekilde tekrar e, akünüzün kutup başından herhangi bir kutup başını sökerek beyinlerinizi resetleyebilirsiniz. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Kutup başınızı söktükten sonra bir dakika beklemeniz gerekiyor.